Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ağır silah moduna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar totalde 13 kill'den oluşan güzel bir gameplay'i sizlere ulaştırmak istedim. Kanalımız sizlerin desteğiyle nihayet 1000 aboneyi geçti. Artık 4 haneli rakamlarda ilerleyişimizi sürdüreceğiz. Acelemiz yok. Rahat rahat, yavaş yavaş yükseleceğiz. Ben tabii ki her zaman olduğu gibi videoları devam ettirmeye çalışıyorum. İşten fırsat bulabildiğim kadar ya da ne bileyim boş zamanım olduğu kadar sizlere video çekip ulaştırmaya gayret göstereceğim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ben yakın bir zamanda M3 yapay zekaya geçtim. Bu cihazın alım satımını ve kurulumunu da kendim yapacağım. Şu an bir tane siparişini verdim. Yine buna benzer bir sistem ama M3 değil, Lixa 2 Pro siparişi verdim arkadaşlar. Bunların da kurulum ve kullanımı konusunda videolar gelecek. Şimdi sizleri gameplay ile baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı, aşağıya da küçük de olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi hazırsanız gameplay'imize geçelim. Keyifli seyirler. Şu eve inersem hemen şuradan şuradan silah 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 ver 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 ver. Tam tahmin ettiğim gibi helikopter serserileri. Şu şeyi de alayım ya. Nasıl ya? Bir dakika, o adama çok açık oynamayacağım.
Şu pompalı mermilerini atalım. Şunları alalım. Okey. Çantamız da olmadığı için tabi yerimiz yok haliyle. Bu da muhtemelen Toros mermilerini almaya çalışıyordu buradan. Hatta şu şeyi atayım da şunu alayım. Tamam. Şu mermileri alabiliyor muyum? Alamıyorum. Neyse. Önce bir şey bulayım da, çanta bulayım da sonra oynayacağım. Aga burayı çanta koymayı unutmuşsunuz ya. Bakayım ne bu? Ha, tutamak. Dur, çanta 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 çanta. Evet. Şuradan hemen mermicikleri şeyleri toplayalım.
Please recall me.
Tamam kankacığım. Halledeceğiz şimdi. Halledecek, halledecek. O karşıya inen adam atıyor bu arada. Oraya bir tane adam inmiş diye şeyle. Helikopterle. O adam sıkıyor. Şurada 3 seviye çanta var. Şunu alalım. Ne yapıyor?
Please recall me.
Kankacım bak öyle ev içlerinde pusarak olmaz ama. Yakışmıyor bak. Anladın mı? Oo güzel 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 güzel.
Please recall me. Got it.
Okey. Şimdi benim anlamadığım, bunu rakip mi atıyor?
Let's go!
Hemen şöyle bir.
Please recall me. Got it.
Ne bastın be birader? Ne bastın ya? Kankacım bak. Böyle yapıyorsun. Olmuyor ama.
I'm recalling a teammate.
Ayıp denen bir şey var yani. Şu sağlık çantamı basayım ben.
Thanks.
Baba, Cuma'yı ben öldürdüm. Gördüm, ben ölmedim.
Ayıp ama yani.
Cuma'yı beni kurtardı.
İyi, çok güzel. Abi bu ne böyle ya? Cidden bu ne böyle? Küçük çocuklara mı denk geldim? Ne oldu acaba anlamadım ki. Çözemedim ama. Neyse bakacağız. Abi neden hep Groza bilmem ne veriyor ya? Bana doğru düzgün bir silah ver abi, bu ne? 24 para var, M4 alabilirim. 4x'im de var. Çalışır. <laughs> Değil mi? 3x'im var hatta, 4x değil. Hemen şuraya bir bakalım. Şimdilik iyiyiz. 5 kilimiz var. Bunun bir tanesi bottu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakacağız. Ne var şimdi burada eklentimiz? Mermimiz yeterli gibi. 15 tane. Çok iyi. Şimdi burada odaları gezerken bir bakıyormuşum M4 çıkıyor. <laughs> O ne? Burada bir araba durmuş. Kesin kaldırma kulesinde adam var. Şurada bir araba durmuş.
Help!
Kaldırma kulesinde araç var. Burada şimdi araba da yoktur. Tabii ki yok. Abi durup durup kendi kendilerine sıkıyorlar ya. Bakacağız şimdi. Aha. Ay. <laughs> Köfte or seni. Yalnız şu sağda adam var sanki ya. Evet. Bu araba da patladı ama. Kimse de yok ki yanımda. Birlikte oynayayım.
Search for vehicles.
Kankacım bak, böyle şeyler yaparak beni üzüyorsunuz. Bak ciddi söylüyorum ya. Yapmayın ama böyle. Cidden ayıp oluyor ama bak. Bak böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra siz de üzülüyorsunuz, ben de üzülüyorum. Olmaz yani. Anladın mı? Adamı görüyorum da şu an sıkmayacağım, alan dışıyım çünkü.
Form up on me.
Abi yeter ama ya. Yeter ya. Yeter ya. Vallahi bıktım ya. Arkadaş ne info manyağı çıktı bunlar. Sesini açmıyor. Info, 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 info. Bu ne böyle ya? Gördüm sizi. Birlikte de oynamıyor bak. Nereye gitti? Neyse bakacağız. Abi hepiniz bana sıkın, tamam mı? Hepiniz bana sıkın.
Gördüm seni. Oo. Ha doğru bizim. 2 numara da vardı doğru. Aga şu tanka şurada kill vermeden bitirdik ya bu işi, daha ne diyeyim artık. Ama tabii diğer rakiplerin desteğini de yaban atmamak lazım. Çünkü onlar da güzel destek verdiler.
We are number one.
Güzeldi. Şöyle bir skor alalım bakalım. 13 kill. Bakalım. Şura kaç kill? 2 kill. 2072 hasar. Evet arkadaşlar, güzel bir gameplay'in daha sonuna geldik. Yeni bir gameplay'de görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.